Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda tekrardan sizlerle beraberiz. Şu an çekeceğim video operasyona yönelik bir video olacak ama farklı bir şekilde çekim yapacağım. Bütün adalara yönelik video çekimi olmayacak. Abonelerden gelen bir istek üzerine sadece Zooka saldırılarını izleyeceğiz arkadaşlar. Yani Zooka saldırısı yapan arkadaşlar ve özellikle e, adayı patlatan Zooka saldırıları, yani son vuruşu yapan Zooka saldırılarını izleyeceğiz. Çok değil, üç dört tane saldırımız var o şekilde. Şimdi birinci saldırımız e, Yasin arkadaşımız. Yasin arkadaşımız Orbifold üstüne saldırdı. Şöyle bir Orbifold'a bakalım. Bayağı yüksek bir puana sahip. Gayet güzel. Normal şartlarda biz ne yaparız? Buradan biraz enerji toplarız dedelerle. Topladığımız enerjilerle e, bol bol şok atmak için çaba harcarız. Ama bu sefer şok atmayı gerektirecek bir durum çok fazla yok. Neden? Şu etrafta roket yok. Buralarda yine aynı şekilde roketler yok. Ee, yerleşeceği bölgeye bakarsak iki tane şok yeterli oluyor. Şurası bir, şurası iki. Yani iki şokla indirebiliyoruz. Burada önemli olan tek şey Simo arkadaşlar. Simo'nun radarının dışında olmak gerekiyor. Yoksa gördüğünüz gibi istediğiniz kadar sis atın, Simo tek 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 indiriyor. Evet, iki şok yeterli. Küt küt. Ki maşallah dikkat edin. Gerçi şu yukarıdaki makinalı hariç yapmış o attığı şoklar üzerindeki bütün taretler kimi görüyordu? Bullet'i görüyordu. Sataşma özelliği sayesinde. Evet, eline koluna sağlık Yasin. Orbifold üssü bu şekilde klasik. Şimdi ikinci Zooka saldırısı Kıyıcı Kral Mustafa arkadaşımız, meşhur Kimera'mız. Evet, meşhur Kimera adası.
Yerleştiği bölge <laughs> harika bir bölge. <laughs> Bakın roketlerin sonuçta iç çapı, onların kör alanı. Aynı kör alan şok atarlarda da var. Aynı kör alan bir miktar da olsa e, makine tüfeklerde de var. Biraz hızlandıralım. Arkadaşımız enerji topluyor bol bol. Hey maşallah. Evet, çekirdeğin tam sol alt köşesinin olduğu yere. Çok güzelsin. Bakın taktik de çok ilginç. Bulleti önde şokladı. Zokaları geriye aldı. Zokaları attığı sis, Bullet'in attığı sis, Bullet'in üzerindeki sise nazaran biraz geç açılacak. Ve bütün taretler Bullet'e kilitlenecek. Evet, zaten burada önemli olan roketler. <laughs> Aha, bir tane roket gördü. Onu da şokladı. Bakın şu, demek ki ne yaparsak yapalım şu köşe illa bizim zokaları görüyor. Evet. Şu köşeyi illa ne yapacağız? Şoklayacağız. Aynen. Eline koluna sağlık Mustafa. Teşekkür ediyoruz. Evet, maşallah. Tabii ne kaç tane? üç yüz on beş tane kutucuk var, taret var toplamda. Evet, ikinci Zooka saldırımız bu şekildeydi. Şimdi başka bakalım. Evet, Kalisto üstüne Mehmet arkadaşımız son vuruşu yaptı. Burada bir iki deneme yaptık.
Zaten bu ada ya süpürerek gidersin ya Zooka yaparsın. E, Mehmet arkadaşımızdan önce bir iki arkadaş Zooka denemesi yaptı. Zaten çekirdeğin canından da belli. Ama çok fazla roket var. Çok fazla şok istiyor sağa sola. Ey maşallah. Güzel enerji topladı. Evet, bu tür adalar Zooka kullanmayı öğrenmek isteyenler için ideal adalar. Şimdi bu ada genellikle <laughs> Zooka Bullet kullanmaya müsait bir ada. Ya bullet'i şu noktalarda bırakırsın. Şu alt taraftaki bütün taretler bullet'i görür. Üstteki taraftaki roketleri ne yaparsın? Şoklarsın. Burada farklı bir taktik uyguladı arkadaşımız. Şu üstteki roketler bullet'i gördü. Evet. <laughs> Bütün zokalar son anda yok oldu gitti. Ama son vuruşu da yaparak gittiler ve çekirdek bu şekilde patladı arkadaşlar. Evet, Mehmet arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Kalisto adası bu şekilde patladı. iki yüz altmış. Son bir Zooka saldırımız var. Diğer adalar pek Zokalık gelmedi. Yani Humpli biliyorsunuz klasik. Buraya zaten Zooka e, biraz zor. Çekirdeğin canı yirmi dört milyon. Evet, ben saldırdım arkadaşlar. E, Minotaur üssüne. Basit bir adaydı. İlk kez Zooka Bullet denemesi yaptım. O anda şaşırıyordum ama son anda toparladık gibi bir şey oldu. Yani ama sonuçta burada gördüğünüz gibi bir sürü roket var. Kimi bekliyoruz?
Ah, burada işte çıkışlar, benim çıkışlar kötü. Normalde sıralı çıkış yapmak gerekiyor. Bak, boşu boşuna burada fazladan fazladan enerji harcıyorum. Bullet'i kontrol etmek zorlaşıyor. Şimdi bakın arkadaşlar, bullet'i eğer bullet kullanıyorsanız ve bullet'i şoklayacaksanız şu kısa mesafelerde durmayın sakın. Belli bir mesafede durun. Örneğin şu mesafe zaten uygun. Ya da en başta yapmayın. Yani iki e, kademede ilerleyerek gidin. Birinci kademede durun. Şu orta noktada. Sonra ikinci kademe olarak zokalarımızı yürütelim. Ve e, bullet'i bu noktada şoklayıp ne yapıyoruz? Zokaları çekiyoruz. Yani üç kademe yapmayalım. Mesela şu makine tüfeğinin olduğu yerlerde e, ne yapalım? E, yürütmeyelim. İki kademede yürüterek rahatlıkla, bakın zaten bullet oldukça önden gidiyor. Sisleri de ona göre atarsınız öncesinden ve aradaki mesafe de uygun olduğu için bulleti de rahatlıkla şoklarsınız. Ama ben biraz erken şokladım herhalde. Belki erken şoklamak iyi oldu, bilmiyorum. <laughs> Gördüğünüz üzere bütün roketler bullete kilitlendi. Gönül rahatlığıyla. Belki şuradaki roketler şimdi bazen olabilir. Bullet bakın tam o roketin çizgisinde bulunur. Bu durumda da zokaları görür düşüncesiyle hareket ettim. Pardon. Neyse, sonuç itibariyle üç dört tane zoka saldırımız oldu. Pat-, son vuruşlara yönelik. Videomuz da burada bu son buldu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.